Evet gençler, herkese merhabalar. Bomba bir aroma ile karşınızdayım. Bang Bang ve Tarçın Sakız. Bakalım Adalya Tarçın Sakız'dan daha mı güzel, nasıl bir aroma? Kutuyu şöyle bir açtım da, daha doğrusu daha kutuyu bu şekilde ben boşalttım paketini. Daha paketteyken böyle buram buram tarçın sakız kokusu mevcuttu. Tütünün rengi şekli bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hani çok merak ettim. 500 lirada fiyatı mevcut. Bang Bang gerçekten kaliteli bir aroma olduğunu düşünüyorum. Kokusundan belli çünkü kaliteli olduğunu. Nereden temin ettin abi dersen diye soracak olursanız gençler, Instagram'da bunun cevabını yayınlayacağım. Instagram'dan takipte kalın. Instagram'dan Ukabay Fıstık kanalından da sizlere bunları yönlendirmesini sağlayacağım. Ne yazık ki buradan paylaşım yapmıyorum nereden aldığımla ilgili. Onu söyleyemiyorum YouTube'dan. YouTube'da paylaşacağım için. Instagram Hukabay Fıstık kanalından yazarsanız abi nereden temin ettin, nereden aldın yönlendirmesini sağlarım gençler. Oralardan mutlaka takipte kalın diye boşuna demiyorum. Çünkü oralardan bahsediyorum bunları. Mutlaka takibi alın. Kanalı, sayfayı takip edin. YouTube kanalından da Fıstıklı Dumanlar kanalından takip alın. Abone olun. Buralardan böyle farklı farklı aramalar oldukça sizlere bunların bilgilendirmesini ve videosunu çekeceğim gençler. Nargilem demlensin biraz. Abi setup'ı göstermedin diyeceksiniz gençler. Setup'ım bu şekilde. Hukuka dedik. Seramik 3 göz HMD Kefo Gold kullanıyorum bu sefer. Coco Pös var. Coco Pös kullanmadım. Kefo bitsin. Coco Pös çünkü kaliteli. 3 göz seramikli kapak kapalı. Gayet güzel bir aroma sağlıyor. Bu şekilde. Şöyle bir duman alayım. Gençler ağırlık olarak Lira'dan daha böyle üst segmentte ağırlığı, doyuruculuğu mevcut. Lira nasıl böyle bir doyuruculuğu var? Onun 2 tık 3 tık fazlası diyebilirim. Gerçekten doyuruculuğu mevcut tütünün. Delikte içiyorum. İnşallah boğma falan yapmaz. Genelde fünelle tercih ederler ve gerçekten keyfim neşemi yerine getirdi. Gerçekten de memnun kaldım üründen. Ürün gerçekten kaliteli bir ürün. Gayet keyfim neşemi görüyorsunuz zaten. Tarçın sakız Adalya'nın meşhurdur. Bang Bang'den denemek istedim.
Duman performansını görüyorsunuz gençler. Gayet başarılı. Gençler telefon çaldı. Saçma sapan yerlerden arıyorlar ya. Dolandırıcılar falan arıyor. Ya videonun içine etti anasını satayım ya. Birleştireceğim zaten. İki part yani onunla onu birleştireceğim. Yapacağız artık. Aroma gayet güzel. Ama ben nargile yeni başlayacağım. Ne tavsiye edersin? Ama ağır bir şey de olmasın. Blond olsun. Bang bang. Tarçın sakızı tavsiye ederim. Gerçekten memnun kaldım. Yaban mersini böyle çok keskin kokuyor. Yaban mersini biliyorsunuz ben de yani yaban mersini çok, yaban üzüm özellikle bana iyi gelmeyen tütünlerden. Yaban mersini. Ama içiyorum. Yaban mersini içiyorum. Yaban mersini gençler bünyeyi böyle alıştıracaksınız. Zorlaya zorlaya bünyeyi alıştıracaksınız. Delikte de herkes içemeyebilir. Ben alışkınım. Delikte içiyorum. Fakat Hünel'de içmenizi tavsiye ediyorum. Tarçın sakızı. Daha ilk nargile, ilk dumanı sizin karşınızda içiyorum yani. Günün ilk nargilesi.
Gençler, ortam sıkıntılı. Görüyorsunuz. Ama bir şekilde keyfimiz neşemiz yerinde olması gerekiyor. Ya beni izleyin, takipte kalın. Yani burada benim kanalımda bütün her şey dürüst bir şekilde, her şey prosedüre uygun bir şekilde yayın yapılıyor. Bütün konulara değinerekten bunları konuşuyorum. Yani benim kanalıma güvenebilirsiniz. Ben burada reklam amaçlı sizlere karşınızda çekim yapmıyorum. Prim amacıyla çekim yapmıyorum. Gayet güzel kendi düşüncelerimi, kendi görüşümü, tütün nasıl markaymış, tütün nasıl, güzel mi kötü mü, ürün kötü arkadaş normalde çıkmaz çıkmaz. Bugün böyle sürekli bir şeyler geliyor. Videoyu bölüyorlar. Bakalım hayırlısı. Sakız tadı önde, tarçın arkada. Gayet dengeli. Tarçın sakızı normal sakız çiğniyormuş hissiyatı zaten kutusundan da belli. Sanki bir sakız çiğniyormuş hissiyatı var. Nasıl sakızı çiğnersiniz de böyle ilk başta aroma gelir. Sonradan aroma gider, böyle sakızı çiğnersin, böyle ferahlık, freshlik gelir. Aynı onu yapmışlar tütünde, aynı onu vermişler. Hani gerçekten güzel bir aroma, kaliteli bir aroma. Tavsiye ediyorum gençler. Bang Bang gerçekten güzel. Markayı araştırmadım. Nerede üretiliyor bakacağım, araştıracağım. Tiryakisi olan arkadaşlar da var bu arada Bang Bang'in. Bayağı satılıyor ürün. Gençler, şekerli bir şey içmeyin dedim nargilenin fakat içtiğim aroma fresh. Fresh olduğu için tatlı bir şeyler içersiniz. Ama dozaj rumdur. Dozaj Pro'nun yanında su, limonata, çay tarzında bir şeyler içmenizi öneriyorum. Zaten içtiğiniz aroma ağır. Bir de üstüne üstlük şekere basarsanız o daha çok bayar. Elimde bu arada dozajdan Pro Vanilya, Pro'su yani dozaj. Havana Pro aroması ve dozajın yine Jamaica Rom aroması mevcut. Jamaica Rom.
Roma aroması da güzel güzel böyle keskin geliyor. Onların da videosunu yaparım diye ümit ediyorum. Bakalım. Gelsin diyen arkadaşlarımız yorumlarda belirtebilirler. Ona göre videosunu çekerim. Biliyorsunuz talep üstüne video yapıyorum. Benden Nutella cookie istediğiniz videosunu yaptım. Pro ile Rom'un da videosunu aynı anda çekebilirim. Sek sek çekmem çünkü rom zaten içtiğiniz romdur. Rom içtiyseniz eğer alkol. Keskin bir kokusu mevcut. Tat olarak da keskin bir tat olduğunu düşünüyorum. Önceden içtim mi hatırlamıyorum. İçme fırsatım olmamış da olabilir. Irish Cream aromasını genellikle içmişimdir. Kahveli likör. Onunla da cookie karıştırmışımdır yine. Gençler, ben genelde nargilede pastaneciyim. Genelde ben pastane içiyorum. Görmüş olduğunuz gibi işte tarçın sakızdır, işte cookie'dir, cappuccino'dur. Genelde ben bunları tüketiyorum. Ben nargilede az genelde meyve tüketiyorum. Çok canım isterse meyve içiyorum. O da çok kaliteli meyve olması gerekiyor. Yine farklı aromalardan meyve deneyebilirim. Pastanelerden sonra canım isterse. Çünkü pastane daha çok hoşuma gidiyor. Tatlı aromalar. Sakız çiğniyormuşsunuz gibi bir hissiyat var gençler. Böyle sanki almışsınız, tarçın sakızı almışsınız, kutusuna çıkarmışsınız, çiğniyormuşsunuz gibi bir hissiyat var. Zaten kutusu da eski Vivi'nin kutusu vardır, bilenler bilir. Aynı ona benziyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Bu markanın kutuları böyle bu şekilde gençler. Gayet kaliteli. Seramik ve delikli kullanıyorum. Dediğim gibi HMD 3 gözde kefo var. Coco Pulse kaliteli. Kefo'yu bitirmek istiyorum. Kefo Gold da kaliteli bu arada. Ama Coco Pulse'den sonra Kefo tercihim olur mu? Zor kalırsam olur. Neden olmasın? Ama Coco Pulse'tur tercihim. Coco Pulse, Black Coco. Genelde Coco'lardan gidiyoruz bu ara. Coco Pulse fiyat olarak hem uygun hem de kaliteli. Black Coco da aynı şekilde. Fiyat performans ürünü. 2 saat götürüyor. Kefo da aynı şekilde 1,5 saat götürüyor. 1,5-2 saat içerisiniz kapak kapalı bir şekilde gidiyorum gençler. Gençler bu arada videolar donuyor ediyor. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ben anlamadım bugün ne oluyoruz böyle. Bir ara dondu video. Bakalım. İnşallah paylaşırken sıkıntı çıkmaz. Bugün videoda aksilikler mevcut. Çok kesildi.
Boğaz yakması mevcut. Ama dediğim gibi bayacak kadar, felaket getirecek kadar bir tütün değil. Gayet güzel içilecek bir tütün. Bunu aldığınızda keyifli bir içim sunar sizlere. İçersiniz. Bu arada kamera açısı böyle daha iyi oldu sanki. Yani gayet memnunum. Güzel püfür püfür dumanlanıyorum. Tütün çok keyifli. Gayet keyifli keyifli içiyorsunuz. Farklı farklı aromaları çelik takımda içersiniz. Bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Alüminyum takımda da içersiniz ama bu içtiğiniz aromayı sirkeli suyla bakın. Sirke ve su. İlla ki bir temizleme malzemesi kullanmanıza gerek yok. Normal beyaz sirke, marketlerde satılan beyaz sirkeyi dök. Harbiyi sok böyle içine, deliğin içine. Suyu dök. Harbile onu. Zaten koku falan tat kalmıyor. Şişeyi de aynı şekilde illa bir temizleyici falan kullanmanıza gerek yok. Zaten şişe parlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani illa bir temizleme malzemesiyle kalkıp 400-300 lira para vermenize gerek yok. Ben bunları dürüst bir şekilde söylüyorum. Uygulayan uygular, uygulamayan uygulamaz. Bize yalan yanlış bilgi vermiyorum ben burada. Gayet güzel. Aroma gerçekten güzel. Biz burada faydalı bir şeyler yapmıyoruz. Ben burada faydalı bir şey öğretmiyorum. Evet. Ama ne yazık ki bu artık lanet şey mi diyeyim, nargile sevdamız mı diyeyim bilmiyorum. Biz bunu seviyoruz. Biz bu aromalı tütünleri seviyoruz. Nargileyi seviyoruz. Nargile içmesek bile takımlar koleksiyonluk durur. Çünkü biz bu işi severek yapıyoruz. Sevdalı bir şekilde yapıyoruz. Herkes sıcak bakmayabilir bu işe. Yani nargile videolarıdır bilmem nedir. Abi sen ne anlatıyorsun? Çok faydalıymış gibi bir şey anlatıyorsun. Biz burada faydalı bir şey yapmadığımızı biliyoruz zaten. Sağlığa zararlı olduğunu biliyoruz. Yeteri kadar yürüyüşünü, sporunu yap. Nargile bağımlılık yapıcı bir şey değil. Bunu da söylüyoruz. İnsanın psikolojisiyle alakalı bir durum. Adam bunu içer arkadan 2 dakika sonra bir daha yakar, bir saniye sonra yakar. Adam tütünü yakarken gider yenisini yapar. O beni alakadar etmez. Kendi sorunudur.
Nargile keyif için içilen bir şeydir. İçmek için içilmeyen bir şeydir. Bunu aldığınızda keyifli keyifli içmek için içersiniz. Kaliteli tütünler için açık tütünleri bildiğiniz yerden temin edebilirsiniz. Bilmediğiniz yerden almayın. Tabii tütün kaliteleri fark ediyor açık kapalı. Tam yazlık bir aroma. Yazın böyle sahil kenarına gittiniz, oturdunuz, yap iç. Abi dışarıda ben nasıl nargile yakarım, ben dışarıda nasıl içerim diyen arkadaşlarımıza sonu bilmeyenler de söyleyeyim. Küçük tüp alırsın. Üstüne közleri koyarsın, pişirirsin, içersin. Karalıklar, siyahlıklar gittikten sonra bir 10 dakika, 5 dakika bekleyin. O tüpün şeyi geçsin. Ondan sonra içersiniz zaten. Nargile keyiftir. Nargile candır. Nargilesiz olmaz. Nargilenin bir adabı vardır. Üzüntünüzde yanınızdadır. Stresinizde yanınızdadır. Gerginliğinizde yanınızdadır. Nargile keyif içindir. Adamlar nasıl kahvesini içiyorsa nargile bizim için de odur. Biz bunu keyif için içiyoruz. Alırsın, yaparsın kahveni. Yaparsın çorbanı, yemeğini yersin. Arkadan millet nasıl kahvesini içiyorsa bu da nargile, alırsın nargileni, yakarsın, içersin. Nargile bağımlılık yapıcı bir özelliği yoktur. Bağımlı olan insan da psikolojik kendi bağımlı olmuştur. Evet gençler, diyeceklerim bu kadar. Gayet tütünden memnun kaldım. Bang Bang. Şöyle göstereyim tekrardan. Video ilerletenler oluyor. Bang Bang. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet güzel bir aroma. Kutusunda da bir şey yazmıyor. Bang Bang Tobacco. Araştırıp bakabilirsiniz. Ben de araştıracağım nerenin markası olduğu, nerede üretildiğini bakacağım. Memnun kaldım. Kutusu da çok hoş. Nazik, eski bir minnet kutularına benziyor zaten. Sakız kutularına. Bilenler bilir. Gayet de güzel yapmışlar. Tütünü böyle alıyorsunuz. Bunun içinde paket var. Bir tane daha böyle gelmiyor. Boşaltıyorsunuz bunu bu şekilde. Yaprakları mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok hoşuma gitti açıkçası kutusu. Memnun kaldım. Üründen de memnun kaldım.
Herkese bol dumanlar. Herkese iyi günler. Nargilesiz günleriniz olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Neşeniz, keyfiniz yerinizde olsun her zaman. Açın izleyin. Bazen böyle stresli anlarım oluyor, gergin anlarım oluyor. Tütünleri bulamamaktan kaynaklıydı. Çok şükür tütünleri de bulduk. Keyfimiz, neşemiz yerinde. Dediğim gibi hiçbir şeyin çözümü yok. Pardon, her şeyin çözümü var. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Herkese iyi günler diliyorum.